gösterilecek. Ey gidi kardeşlerim. Ahiret. Ya birbirine gösterilecekler. Kimse kimseye nasılsın iyi misin diyemeyecek. Neden? Şey okuyalım. Yevme firrul mer'u o gün kişi kaçacak. Kimden <laughs> min öz be öz kardeşinden kaçacak. Kardeş bin senedir mezardan çıkmışlar. Kardeşten kaçılır mı? ve ümmi anasından kaçacak ya anadan kaçalım hadi kardeşten belki haz etmeyenler olur kardeş anasına ekseri insanlar anasını arar ekseri bazı anasına da düşman olanlar var onlar istisna gibi bir şey gavur da olsa anasını sever ve ümmi anasından kaçacak ve ebi babasından kaçacak baba ya bu sen ondansın sen o parçasısın sana bu kadar iyilikleri var, anam baban yedirmiş içirmiş. Yoksa atsalar seni çöp konteynerine ne yapacaktı? Kedilere, köpeklere de yem olabilirdi. Kaçıyorsun anandan babandan. Bu nasıl iş ya? Ve sahibeti hanımından kaçacak. Hanımından kaçan doğru ekserisi kaçar. <laughs> Birbirinin başına bela olmuşlar dünyada. Bela olmuş. Çokları karının korkusundan şimdi. Ay ahirette de beraber olalım hanım falan. Numaracı kar <laughs> Ahirette zaten kaçmanın yolunu bulmuş. Topuklayacaksın değil mi? Karısından kaçacak. Ondan sonra. Çünkü herkesin niye kaçıyor bunlardan söyleyecek. Ve benihi oğullarından. Oğlundan kaçan kızından hadi hadi kaçar. Çünkü Arap cahiliye toplumunda erkek çocuğu severler. Kızları diri diri toprağa gömerler onlara göre hitap ettiğinden Kur'an-ı Kerim oğlundan bile kaçacak manasını ifade ediyor. oğlundan bile bunun içinde kızlar hayda hayda dahil ama ben şahsen kızlarımı daha çok seviyorum kendim kızlarım var ben onları daha çok seviyorum yani erkek çocuğu kızdan fazla sevmiyorum benim içimden öyle geliyor ayrı bir şey ama o toplumda öyleymiş oğullarından bile kaçacak Niye kaçıyor? Li kulli minum minhum yevmeydin yuhni. Herkesin öyle bir işi var ki başından aşacak. Onu öyle bir beynini meşgul etmiş, oraya odaklanmış. Cehenneme girmemek için hesap kitap, sırat, mizan var. Bu aşamaları, tehlikeli akabeleri, geçitleri nasıl aşacak? Burada hak hukuk devreye giriyor. Bu hak hukuk kimden? kardeşte var, anada çok büyük hak var, babada büyük haklar var. Oğlunda çocuğunda hak var, yetiştiremediyse, kötü isim taktıysa, kötü yola yolladıysa falan falan. Hanımında çok haklar var. Zulmettiyse, dövdüyse, sövdüyse hanımına ne zulümler yapan adamlar var. Allah muhafaza. Hanımını pazarlayanlar bile var Allah muhafaza. Evde iki, deva, iki öğün yemek, dört öğün dayakta olanlar var. Nasıl kadın dövülür ya? Sen nasıl erkeksin ya? Böyle bir adamlık olur mu? Vaaz et, nasihat et. Nasihat ker etmiyor, dur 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 dır. Dır dur. E dur dur sen de dinleme, çık git. Çık git. Bir, bir vakit susar, gelirsin susunca. Uyur, gelirsin sen de. Bizim karı hiç uyumuyor. E sıralı konuşuyor. E ne yapalım o zaman? Boşanmak helal. Sen de tımarhaneye gidip de taburcu olacak halin yok. O zaman da boşan kardeşim, ne yapalım karıyı dövmeye lüzum yok. Öyle mi? Hiç dayanılmayacak durum varsa boşanmak helal edilmiş. Kırıp geçirmenin bir gereği mi var? Hak var, hukuk var. Şimdi onları düşünüyor, diyor ki, ben diyor, bu karımla karşılaşmayayım. Yanaşıyor birbirine, kaçıyor. Neden? Onun şimdi benden alacakları var. Annemin var, babamın var. Herkes bir sevap günah tartılamasına girmiş ortalamada sevaba muhtaç herkeste ne olmuş açık var çünkü mizan vel vezbi hak hak olan mizan dünyada batıl terazi çok var hak olan terazi o gün kurulacak diyor Kur'an sevaplar böyle aynı bardak tabak gibi hani gramı gramacı olan şekilde suretlenecek günahlar da aynı böyle koyduğun zaman nasıl gibi peynir zeytin tartıyorsun ya e, kesif varlıklar halinde temessül edecek sağ tarafa sevaplar sol tarafa günahlar konduğu vakitte ne taraf ağır gelecek meselesi var femen etme vazinu kimin sevap tarafları tartılanları sevap tarafı ağır gelirse bu ağır gelirse ne demek oluyor 500'e 500 olmadı denk geldi. Ağır gelmedi. Denk gelirse ne olacak? Diyecekler sen cennete hemen giremezsin. Arafta bekle. Arafta da bayağı yıllar yılı bekleyecek. Arafta bekleyenler bir taraftan cenneti görüyor, giremiyor. Lem yedhuluha yatmaun. Heves ediyorlar ama giremiyorlar. Ama manzaralar önlerinde. O da çok kötü bir şey ya. Görmesen dayanırsın, görsen hiç dayanamazsın. Bu sefer cehennemi görüyorlar. Aman arkadaşlar boşver arah maraf yine biz burada iyiyiz. Yani buraya bak. Rabbena la tec'alna amel kamiz zalimin. Ya Rabbi bu zalimlerle bizi beraber koyma. Mevla da buyuruyor ben adaletliyim. Sizin sevabınız fazla gelmedi ama günahınız da fazla gelmedi. İki taraf denk geldi. O zaman siz biraz bekleyin. Beklemekte ne var? Beklemekte sıkıntı var. Sıkıntı da ne var? Kurban olduğum Allah sıkıntı veriyor. Niye sıkıntı veriyor? Niye biraz fazla sevabı eklemedin? Bu kadar sana ben sevap yazacak ameller söyledim. Ahirette başımızı aşacak işimiz olacak. Kimse kimseyi tanımayacak. Tanımamayı bırak. Şimdi bu tanımadın, anandan kaçtın, babandan kaçtın. Neden? Şimdi mizanda ölçülmüş annenin sevabı eksik. Ne diyecekler ona? Ha Araf'takiler ne olur? Araf'takiler beklemekten çok sıkıntı çekerler. El intizar eşeddü minen nar beklemek cehennem ateşten beter adamı yakar. O bekleme noktasında çektikleri sıkıntı cennetlik miyiz, cehennemlik miyiz, ne tarafın adamıyız falan. Sonunda ödülül cennete, girin cennete denilir. Ama neden, nasıl oldu bu denk geldi de ağır gelmedi? Halbuki ayette ne buyuruyor? Femenzek kulet mevazinuz. Sevap tarafları ağır gelenler. Feulakumul muflihun. Ancak onlardır felaha erenler. Yani ne demek? Direkt cennete girebilenler. Sevap tarafı ağır gelenler cennete cehenneme uğramadan girebilirler. Allah cümlemize nasip eylesin. Sevap günah denk gelenler Araf'ta beklerler. Araf'ta beklemek neyi çözer? Şunu çözer ki o beklemekten dolayı sıkıntı çeker o sıkıntıdan dolayı günahlar sıkıntıyla biraz ne olur Allah'ım halbuki dünyada onu biraz indirmeliydi dünyada sevabı biraz ağır getirmeliydi ama dünyada ağır getirmeliydi ama Allah'a mine lütfeder kerem eder Müslüman oldukları için imanlarını kurtardıkları için o beklemenin verdiği ama beklemek de kaç seneler işte sıkıntı sıkıntıdan sebep orayı sanki dünyaymış gibi kabul ederek çektikleri sıkıntıyı günahlarından bazılarının erimesine nasıl dünyada hastalık falan günahları eritmiyor mu? Eritiyor. Orada beklemenin verdiği sıkıntıdan günahları biraz düşer, günahı bir aşağı düşse bile sevap bir fazla gelmiş olur. Böylece ayet-i kerimede vaat edilen sevabı ağır gelenler felah bulur, sırrına erer. Çünkü günah bir tane bile eksilse o sıkıntı beklemenin verdiği sıkıntı nedeniyle kefaret olarak. Bir tane eksilse bura bir tane yükselir. Bir tane reyle belediye başkanı seçiliyor mu? Bir fazlayla milletvekili olur mu? Cumhurbaşkanı oluyor mu? He? Oluyor. Bir fazlayla oluyor mu? Ama CHP itiraz eder ayrı dava. Yarın ahirette bir Müslümanın günahı sevabı tartılır. Günahı sevabı denk gelir. Ve cennete gitmesi için bir sevap hasene, bir hasene icap eder. Bu bir haseneyi bulamaz. Halbuki dünyadayken milyarlarca haseneyi kazanmak kolaydı. Ama orada bu imkan kalmadı. İstediği kadar bu şahadeti okusun. 40 milyon yazarlar mı? Bir tane bile yazmazlar. Neden? Yani Darı teklif bitti, teklif yurdu mükellef olduğumuz alem dünya idi ora bitti artık bu hesaplar kalktı Mevla Teala da onu cennete sokmak ister belki bir iki sevap eksiği varsa bir sevaptan fazlalık ama bir sevap daha eksik olsa cehenneme girme tehlikesi var çünkü bu sefer günah bir tane ağır basacak kulum annenden babandan eşinden dostundan dilen dünyada da dilencilik var ahirette de dilencilik var o da dilenmeye başlar. Bir de gider, annesini bulur. Allah ona buldurur. Milyarlarca, trilyonlarca insan, cin, melek birbirine karışmış mahşer. Nerede bulacak ya? Dünyada bile bir kalabalıkta kayboluyoruz ya. Allah buldurur. Tak mıknatıs gibi. Bulur, anneciğim ne var? Tabii oradan kardeşinden ister, der ki benim de sevap tarafımda eksik var. Ben mi cehenneme gireyim şimdi? Bunu bana nasıl teklif edersin? Ha, öyle mi? Ne yapalım? Efendim hanımını bulur. Hanım! Ne oldu? Hani dünyada derdin bana canım? E, e canım işte canımsın. Dünyada diyor ya canım, canısı. Canım falan, sevgilim, aşkım falan. E, e senin sevgiline bir sevap lazım. Yoksa cehenneme girme tehlikesi var. Ya sen bunu bana nasıl teklif edersin? Benim de açığım var. Ben mi yanayım şimdi? Ha, geri aldım. Kusura bakma. Ne yapalım? Babaya gitti aynı cevap. Kardeşe gitti aynı cevap. Sonunda anasını bu. Ana ne demek ana? Anne sen yemedin yedirdin, içmedin içirdin, giymedin giydirdin. Ana ne demek ana? Ana dünyada kendini ateşe atıp çocuğum yaşayacaksa o kalsın, ben yanayım diyen bir merhamete sahip bir varlık. Ama cehennemi görende öyle değil işler. Öyle değil. Annesi sayıyor yavrusu sen bana şöyle iyilik böyle iyilik uyumadın uyuttun şunu yaptın bunu yaptın hakikaten annenin yaptığı fedakarlı dünyada hiçbir varlık hiçbir sevgili yapmaz doğrudur oğlum kabul ettim evladım öyleydi e peki şimdi ne değişti anneciğim sen aynı anne değil misin? Ben cehenneme gitmek üzereyim. Bir sevap senin sevaplarından bir haseneye ihtiyacım var. Ne olur? Yavrum çok isterdim verebilmeyi ve senin cehennemden kurtulmanı ama ben gözü göre göre bu cehenneme yanamam evladım. Veremem evladım. Ay anneden de yoksa ümit bitmiştir Mevla'nın huzuruna dönüş. Mevla mekandan münezzeh ama bir yerde onunla muhatap oluyor. Okul bir yerdedir, Mevla mekanda değil. Oraya gelir, huzura var. Mevla sorar. Halbuki Mevla seyrediyor. Buldun mu? Bulamadım ya Rabbi. Niye? Onların da açığı varmış ya Rabbi. Beni tercih etmediler. Peki. O zaman boynunu büktü. Cehennemi gözü alacak. Mevla buyur. Senin benim rızam için dünyada Allah yolunda, sohbet yolunda, ilim yolunda, haç yolunda, Kur'an yolunda, cihat yolunda... Kardeşlik edindiğin ahiret kardeşin yok muydu bir Müslüman? O anda vardı. Ama ya Rabbi anam babam beni boş çevirdi. Şimdi o benim akrabam da değil. Yani ona da bir daha sormaya de. Ne zarar edersin? Yani düşünür ki ne zarar edersin? Mevla buyur bir de onu bul. Bir de biz burada dünyada birbirimizi Allah için seviyoruz ya. Böyle bir eş dosttan Kardeşim durum bundan ibaret. Anam babam yapmadı bana bir iyilik, bir hasene vermedi bana. Ama Mevla seni hatırıma getirdi. Hatırlattı. Senin durumunu da bilmiyorum. Durumun nedir acaba? O Müslüman kardeşi bir bakar dosyasına. Kendi hesabında da açık var. Der ki kardeşim ben bu durumda cehennemlik durumum var. Ama yani sevapta eksiğim var ya bu kadar kaynak var niye eksik oluyor ya Allah Allah demek hiç amel etmemişler az etmişler ya. Ya da iptal ettirmişler günahlarla neyse işte ya da ona buna gıybet dedikodu iftira falan dağıtmış sevabını da dağıtıyorsun öbürüne bu sefer. Ya bu da tehlike onun için çok sevap lazım ki seni cennete direkt götürebilecek kadar sana kalsın yani. Çünkü bir de iflas tehlikesi var çok sevapla gidersin onu dövmüş bunu sövmüş. Onun malını yemiş, onu gasp etmiş. E bu gibi bir de gıybet dedikodu bizde çok. Bunlar kul hakkına giriyor. Ona ver, buna ver. Bazısı sıfırı tüketen oluyor cevap bakımından. Müflis hadisinde geçer. Okumuştum geçen haftalarda, aylarda. Ne yapalım arkadaşım, kardeşim? Ne yapalım? Ekhifillahımız. Ekhifillahımız. Allah için kardeşimiz. He? Alaeddin Efendi, Mahmud Efendi Hazretlerine yazdığı mektupta ne diyor? Ekhifillahımız. Allah yolda kardeşimiz diyor. Tabi o onun talebesi, müridi, çocuğu yaşında, torunu yaşında belki Alaeddin Efendi çok yaşlıydı. Ama Allah yolda kardeşlik. Hepsinden ileri şimdi diyor bende de açık var, sende de açık var. Bu durumda ikimiz de cehenneme gideceğiz. O demiyor ki ona sen bana ver. O yine fedakarlık yapıyor. O halde ben seninkini tamamlayayım. 3-5 kaç tane eksikle tamamlanıyorsa allah Teala orada hediye etme imkanı vermiş. Hibe edebiliyorsun yani. Bağışlayabiliyorsun. Bu da büyük imkan. Allah o imkanı vermez. Herkes gümbürdüğe gitti. Bu sefer ona diyor ben seni tamamlayacak kadar sana hibe edeyim. Bana Allah kerim Allah bana bakalım ne muamele edecek. Peki diyor sevinerek alıp gidiyor. Ya sevinip gidiyorsun da bu adam cehenneme gidecek. Biraz da bunu düşün daha. İnsan ayıptır yani. Biraz ah sen cehenneme mi gideceksin şimdi? Çok üzgünüm falan. Bir şey numara yap bari ya. Ulan sevindi gidiyor ya. E insanlar böyle. Demek ahirette de huylar değişmeyecek. Çünkü mahşer orası. Cennete daha girmemiş. Cennete girince huylar değişecek. Ne kin kalacak ne nefret kalacak. Ama mahşerde roller aynı. Durumlar aynı o sefer diyecek ki Gelecek Mevla'nın huzuruna sevinçli. Mevla her şeyi seyrediyor ama Mevla sormayı ister. Hikmeti öyle cilve yapar Buldun mu? Buldum yarım. Kimde? Falan ahret kardeşimde. Bir şey demiyor ha. Mevzuyu kapatmaya çalışıyor. Ya bu kadar ucuza kapatalım. Mevla sorduruyor Mevla deşiyor şimdi. Onda çok mu vardı da fazlasından mı verdi? He? Yani böyle Mevla böyle diyor, Mevla şöyle diyor derken ben Türkçe tabirlere göre konuşuyorum. Yoksa tabi Mevla böyle benim yaptığım gibi belki mimikler, hareketler yanlış anlamayın ya. Yani. Bu benim konuşma şeklim yani. Laz Hoca nasıl konuşuyor? Musa Aleyhisselam Mevla'ya diyor ki Ya Rabbi bana cemalini göster dedi ya göreyim seni. O da diyor ki Mevla da dedi ona ki ne değilsin ey Musa? <laughs> Halbuki Mevla ne değilsin der mi yani? Ama o oflu olursan ne değilsin olur. Benim gibi cübbeli olursan işte böyle konuşursun. Mimikler olur, muhabbetler olur, şekiller olur. He? Yani, şimdi burada Mevla'nın e, o rivayette gelen şeyi yansıtmaya çalışıyoruz. İnsanların anlayacağı dile terceme. Bu terceme Mevla'nın kelamı değil bu biziki. Bu çeviri yani. Te terceme ediyor. Anladın mı? Çünkü bazı da argo hoca efendiler de var. Argo. Biliyor musun? Yani sinli kaflı falan konuşuyor yani. Seviyor. Şey. Adama ne Allah Teala diyor onu diyor bilmem ne etti diyor. Ulan ne adamsın sen. Mübarek Hoca Efendi Allah Teala bilmem ne der mi ya? Ama işte her türlü Hoca Efendi var yani be. Onun için. Siz bana şükredin yine. Benden beterine düşmeyin. Ondan sonra efendim Mevla buyuruyor ki ya o Onda fazla mı vardı da seni tamamladı da? Yani fazla olursa seni tercih etmesini anlarız. Ama onda da eksikse bir mevzuyu kurcalayalım. Ne oldu onun durumu? Mevla sormasa onu bile demeyecek. Neden? Kendi işim bozulur diye. Çünkü Mevla'ya derse ki ne adamı cehenneme gönderdi ne zaman alıyorsun ya? Biraz da adamı da düşünsene. Belki derdi. E fazla da yok adamda şimdi. Diyecek ya Rabbi onun da fazla yoktu. E nasıl verdi sana? Ya Rabbi o cehenneme girmeyi yani göz al yani fedakarlık yaptı. Fedakarlık tercih etti ben. Öyle mi? Peki. Rabbimiz buyurur ki ben اَغْنَ الْاَغْنِيَا Zenginlerin en zenginiyim. ekramul ekramin Cömertlerin en cömert. erhamur rahim Acıyanların en merhametlisiyim. Öyle mi? Öyle. Peki bu kul cenneti kaçırma göze alarak, cennetteki bütün nimetleri kaçırma, cehenneme girme, hadi cenneti kaçırırsın da hepten yanmak var, cehenneme girmeyi göze alarak, sevabını sana verip bir ahiret kardeşini, Allah yolundaki kardeşi tercih ediyor da benim gibi bir Allah'ın şanına yakışır mı ki onu cehenneme yollayayım ne olacak, git bul o kardeşini, tut elinden, ikiniz beraber cennete gidin İşte Allah budur Yapacak bunları, yapacak neler yapacak. Öyle merhametler coşacak, taşacak. Bilseydiniz kafirler, şeytan bile ümidini kesmezdi. Ama öyle de azaplar, gazaplar coşacak, taşacak, tecelliler olacak ki peygamberler bile beni kurtar kimseyi istemem diyecek. Ümmetini bile gözü görmeyecek. Bir tek Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ümmeti ümmeti ümmetim diyen tek o ok kalacak. Yani şiddetlendiği zaman her zaman değil bu. Allah'ın tecellisi ve gazabı şiddetlendiği zaman İbrahim Aleyhisselam bile beni kurtar diyecek. Ki en yüksek makamda efendimizden sonra. Sallallahu aleyhi ve sellem. Salavatullah ala Nebi ve aleyhime mecmua